Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Uzun zamandır video atmıyorum. Yani uzun zamandır dediğim bir hafta olmuş <laughs> gerçi. Ee, çünkü artık Twitch'te yayınlara geçtim. En basit yoldan şuradan kapak resmimizden tıklayarak Twitch kanalımıza ulaşabilirsiniz. Veya şöyle herhangi bir videomuza gelip oralara link koymuşumdur. Koymadıysam bile dediğim gibi direkt buradan Twitch kanalıma ulaşabilirsiniz. Yine orada da ismim, yeni YouTube ismimiz de bu arada üç Absolut yaptım. Kapak fotoğrafı falan ayarladık. Bir arkadaş sağ olsun yaptı. Ee, Twitch Twitch'te daha çok artık yayınlara, oyunlara falan Twitch'te devam edeceğim. YouTube'a da tabii ki ara ara video atacağım ama Twitch şu an benim için daha önemli. Ee, canlı yayınlar daha rahat oluyor. Aynı şekilde gelip takip ederseniz sevinirim. Hani e, Twitch'te takipçi gerçekten güzel oluyor. Bir intro, intro koydum. Beni desteklemek için yapabileceğiniz en güzel şeylerden biri takip etmek. Ee, öbür destekleme şeyleri de var da takip etmeniz yeterli. Başka mesela burada bilgilerimi yazdım. Yine YouTube kanalım buradan zaten ama YouTube'dan gelen kişilerin bunu gö- görmesine gerek yok. Bağış linkim var. ByNoGame'den beni destekleyebilirsiniz. Öbür sitelerden Perdigital veya e, Game Satış'tan denedim. Maalesef onlardan yapamadım. ByNoGame'den çok rahat bir şekilde desteklemek isterseniz tabi, öbür türlü çok önemli değil. Destekleyebilirsiniz. Yani bayağıdır yayın açıyoruz. Twitch'te her gün açmaya çalışıyorum. bir vs bir olsun veya dereceli tek çift oynuyorum. Veya C S G O oynuyoruz mesela, rekabetçi atıyorum. Yoldaş oynuyorum. Farklı farklı oyunlar da var zaten bilgisayarda. Aynı şekilde e, Twitch'te bir vs birlerde mesela şu an altmış beş takipçiyiz ya, yüz takipçiye ulaştığımız zaman R P çekilişi yapacağım. Riot Points, hani LOL parası. İşte yüz takipçide mesela sekiz yüz R P, bir vs bir ödüllü sekiz yüz R P yaparım, tamam mı? Veya istek doğrultusunda bir vs bir ödüllü dört yüz R P, ödül dört yüz R P yaparım. Kalan dört yüz R P'yi de çekilişle dağıtırım. Yani gelip takip ederseniz sevinirim. Twitch'te artık dediğim gibi yayınlardayız. YouTube'u da bırakmamaya çalışacağım. Destekleyen herkese teşekkürler. Desteklemeyenin de canı sağ olsun ne diyelim.